He, Tosun Paşa'nınkine bakın.
Dayı video çekiyor ne?
He he, video. He, sene kaçtı? 2002 mi?
2002.
2002. Cipser mi ya?
2022.
Ha.
2 Mayıs.
Gel hadi gidelim, gel hadi gidelim, gel hadi gel. Gel hadi gidelim, gezek gel.
Ha, rahmetli annem de buradaymış. İşte Barva.
Burada ver sonra şu bira.
Barva davpiyen sonunda çun de bir te yeni vru den.
Ha, yeri vru.
Ha. Ha, evet, ha, dorçe xaviye te rahmete.
Bulut abi o zamanlar.
Bulut çocuk biz de davpiyen sola maşallah. Ya şorxa ayfa şir. O ganak bana 52 liraya aldılar mağazadan.
Dayı ne 52 lira?
Karıştırma.
20 dolara.
Ha, bunlar da yılın Z kuşaklarının çocukları. İşte ek sorun işte boşa davpiyen sorun hocam rahmetlik. He. Rahmetli Göküm andi mezar dariyorum.
Bulut bana bak bana memme vereceğim. Bana bak memme vereceğim.
Mazalimen betula makın, sari betum makın, ke barın çatıldı kanı var bakın.
Tamam.
Ya tamam minik bek bu ne ne derken betum.
Tamam, hayır şey, onluğu yeter ne olsa.
Ha ha.
Bulut
O iş Hasan'da zaten ya.
Ha ha tabii tabii o iş. Tabii.
Çizik de kaç. Oo.
Hatice çekiyor telefonu. Ayşe bizim Hasan'la bir fotoğrafımızı çeker misin? Ayşe sen de bana ya göbeğini içeni çek.
Ha, bayramın birinci günü işte yavaş yavaş.
Taşına giderek.
Baş bu da bek oyduk. Ha, bak daha sular geliyor. Ha. Hani böyle 15 yıl sonra mı ne bilmiyorum şimdi belki.
Numara daha var değil mi? Geldi.
He, rahmetli kalbi hayır sarbanın para cihazı değil mi? Çaldın. Bu paran.
Oho, bu para xav. Zamanı vanda kırışta.
Ya.
Vallahi zaman vanda bunu.
Ha, hoca nişanlına bundan 15 yıl önce. He.
15 yıl önceli, 15 yıl tedeki zaman makinesi amek lin harın. Vay vay, 8 yıldır evli, dela xeyn noti ek bun.
15, 8, 3 yıl oldu. 4'e girecek.
Biraz yalan buldu. Ondan sonra 11 gelir. Araba macera darahon ama bayıyla gezdik. 3,5 dakika.